Biz Diyarbakır'da bu kasa sandıkları patlatacağız.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Diyarbakır'da miting sonrasında kendisini bekleyen yaşlı teyzeyle sohbet etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin İstasyon Meydanı'nda düzenlenen mitingine katıldı. Miting alanında kendisini bekleyen yaşlı teyzeyle sohbet eden Erdoğan, teyzenin "Diyarbakır'da sandıkları patlatacağız" demesi üzerine "Allah'ın izniyle ben sana inanıyorum" dedi. Yaşlı teyzenin "yirmi yıldır seninle beraberim" ifadesi üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Bize ne düşüyorsa her şeyi yapmaya hazırız" yanıtını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, teyzenin bazı sağlık problemlerinin olduğunu söylemesi üzerine yanındakilere yaşlı teyzenin ihtiyaçlarının karşılanması talimatını verdi. Yaşlı teyze, "Mezara kadar Recep Tayyip Erdoğan, Allah'ım var, devletim var, yeter bana" ifadelerini kullandı.
Biz Diyarbakır'da bu kasa sandıkları patlatacağız. Allah'ın izniyle patlatacağız.
Allah'ın izniyle patlatacağız. Ben sana inanıyorum.
yirmi senedir seninle beraberim.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
yirmi senedir.
Bana bak.
Ben ayak verdim. Bu gözü de göz de yok.
Sayın Cumhurbaşkanım bizimle beraber seçim çalışmasında üç metrelik havuza yere düştü. Biz onu üç ay hastanede tuttuk. Yoğun bakımdaydı.
Bize, bize ne düşüyorsa her şeyi yapmaya hazır.
Ölüme kadar.
Buna bak. Anacığımla ölüme kadar sen yardımcı olacaksın.
Mezara kadar değil, mezara kadar, mezara kadar, mezara kadar. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Allah razı olsun.
Hiçbir şeyimde yok.
Sur'da evini ziyaret ettim. Ben de takip ediyorum.
Beyim vefat etti, oğlum yok. Bunlar hepsi benim oğlum.
Hepsi oğlun.
Evet, ben oğlum.
Allah'ım var, devletim var, yeter bana.
Tamam.